Gastroözofagal reflü hakkında konuşacağız. Özofagustaki sfinkterin bozulmasıyla karakterize olan bir hastalıktır. Korunmanın en önemli yolu beslenmemize dikkat etmemizdir. Kızartmalardan uzak durmalıyız. Çikolata, kafeinli içecekler, sigara ve alkolden, süt ve süt ürünleri, narenciye gibi gaz yapıcı şeylerden de uzak durmalıyız. Uyurken başımızı mutlaka yükseltmeliyiz. Risk faktörlerimiz beden kitle endeksinin otuzun üzerinde olması, obezite ve mide fıtığıdır. Tanılamasında özofagogastroduodenoskopi ve üst gastrointestinal endoskopi yer alır. Cerrahisine bakacak olursak fundo aplikasyon, özofagusun çevrilerek dikilmesi, stredeo prosedür, özofagal sfinktere elektrik verilerek düzeltilmesi.